Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Melis.
Ben Enes. Şemsiye kelimesinin Arapçada güneş anlamına gelen şems kelimesinden türetildiğini, bu yüzden şemsiyenin güneşlik anlamına geldiğini biliyor muydunuz?
Ya da şemsiyenin İngilizce karşılığı olan umbrella kelimesinin aslında Latince gölge anlamına gelen umbra kelimesinden türetildiğini biliyor muydunuz?
Bugün şehrimizde hava kırk bir derece, yani güneş içimizden geçiyor. Biz ise alışveriş merkezine gidiyoruz.
Çünkü almamız gereken bir şey var.
Geçenlerde yine böyle bir havada şu videoyu çekip eve dönerken fenalık geçirdik.
Tam o sırada yanımızdan bir turist kafilesi geçti.
İşte o zaman he anladım olduk.
<laughs> Çünkü hepsinde şemsiye vardı. Hani şu bizim sadece yağmurlu günlerde kullandığımız şemsiyelerden.
Eğer şu an dışarıdaysanız etrafınıza bir baksanıza, güneşin altında insanlar şemsiye kullanıyorlar mı? Bırak şemsiyeyi, millet şapka bile takmıyor.
İşte biz de bu yüzden bu videomuzda yazın şemsiye modasını başlatıyoruz. Şaka şaka, kim takar bizi?
Şimdi dikkat edin, reklamlar geliyor.
Güneş kremi videomuzda güneşin etkilerini anlatmıştık.
Ya o ne gerek var bunlara derseniz de o videomuza ve o videonun kaynaklarına bir bakın derim. Biz de o ara A V M'ye girelim.
İnternette gezinirken Decathlon'da elli S P F U V korumalı şemsiyeler olduğunu gördük.
Biz de dedik ki bir bakalım, beğenirsek alırız. Hatta izleyicilerimiz için incelemesini bile yaparız.
Evet, şemsiyeleri bulduk. Bu mikro, yani küçük boy. Bu da orta boyu. Tabii aralarında bariz farklar var.
Bir de plaj boyu varmış ama burada göremedik. Belki bir gün onu da alırız.
Evet, şemsiyelerimizi aldık ve şimdi muhteşem Antalya güneşine dönelim ve şemsiyelerimizi deneyelim.
Sonrasında biraz da şemsiyelerin tarihçesinden bahsederiz.
Biz Decathlon'daki şemsiyelerin iki boyunu da aldık çünkü ikisinin de farklı avantajları var.
Mesela bu mikro boy çok küçük, çok hafif. Yani tam böyle çantaya atıp gezdirmelik. Ama bu hafif ve küçüklüğünde bir dezavantajı var.
Mesela şu küçük arkadaş. Böyle yağmurlu ve rüzgarlı günler için pek uygun değil bence çünkü biraz hassas. Ama abisi, yani şu büyük olan, yağmurlu ve rüzgarlı günler için de tasarlanmış.
Ya bir de bu arkadaş diğerinin iki katından fazla ağırlığa ve boya sahip. Yani ben bunu çantama atayım, unutayım, hafif hafif taşıyayım diyemezsiniz.
Bu iki şemsiyede de elli U P F değerinde güneş koruması var. Yani direkt güneş ışığında bayağı etkili.
Mesela siz ben genellikle yaz aylarında kullanacağım ve genellikle de tek başına kullanırım diyorsanız, hatta böyle çok hafif olsun çantama atayım, istediğim anda çıkarıp kullanayım derseniz o zaman küçük şemsiye size daha uygun.
Ama yok, ben yaz kış kullanırım, E, genelde de iki kişi geziyoruz derseniz bu biraz daha büyük olan şemsiye daha çok işinize yarayabilir.
Bu arada şunu da söylemeden geçmeyelim. Ben artık U V korumalı bir şemsiye aldım, İşte artık güneş kremi sürmeme gerek yoktur derseniz size bir fotoğrafçı olarak ışığı tanıtmak isterim.
Işık size direkt olarak ulaşamıyorsa da başka zeminlerden yansıyıp sizi bulabilir.
Bu arada şemsiyenin tarihçesinden bahsedecek.
Hı, doğru. Şemsiye ilk olarak antik Mısır'da üretiliyor ve o zamanki şemsiyeler palmiye yapraklarından veya papirüsten yani kağıttan üretiliyor.
Tabii o zamanlar şemsiyeler soyluları güneşten korumak için kullanılıyormuş.
Evet, sonrasında Çinliler bu ürettikleri şemsiyeleri bal mumuyla kaplayarak şemsiyelerle kendilerini yağmurdan da korumaya başlamışlar.
Tabii bunlar çok eski zamanlarda oluyor. Peki Avrupalılar şemsiyeye ne katıyor?
Avrupalılar sadece birkaç yüzyıl önce bu şemsiyelerde çelik tel kullanmaya başlıyorlar. Bu sayede artık şemsiyeler daha uzun ömürlü ve daha dayanıklı oluyor.
Osmanlı'da ise tam bilinmemekle birlikte yaklaşık bin sekiz yüzlü yıllarda şemsiyeler yaygınlaşmaya başlıyor.
Evet, şemsiyelerin tarihçisinden de bahsettiğimize göre şimdi ilk olarak sana sorayım. Bir süredir bu şemsiyelerle yürüyoruz. Sence güneşe karşı işlerini, görevlerini yerine getiriyorlar mı?
Vallahi ben işe yaradığını çok basit bir yöntemle anlıyorum. Böyle şemsiyeyi indiriyorum ve birkaç saniyede bile kafam yanıyor.
<laughs> Valla ben senin kadar hassas değilim. Ama kameradaki görüntüye bakınca ışığı bayağı bir kestiğini anlayabiliyorum yani. Ya biz karanlık çıkıyoruz ya da arkamızdaki yol falan bayağı patlıyor. E bir de U V korumalı yazmışlar. İlla ki U V ışığını da filtreliyordur.
E tabii ki de bu ibareyi öyle kafalarına göre yazamazlar zaten.
<laughs> Bu arada şunu söyleyeyim. Ben sürekli şapka takıyorum ya dışarıda. <laughs> Yani belki bu şemsiyeler sayesinde ben de artık şapkasız böyle açık havada püfür püfür gezebilirim.
Olabilir. O zaman şemsiye konusuna da nokta koyabiliriz.
Evet, belki başka bir videomuzda güneşin zararlı etkilerinden bizleri koruyabilecek başka ürünlerden de bahsederiz. O zaman daha fazla vakitlerini almadan ne diyelim?
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost.